Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet, görüyorsunuz. Çok fazla sandığım var ama şu altın sandığı kilidini açınca kutu açılımı yapacağım. Burada dev sandığım var elektro ejder avından. Sonra Pass Royale'den kaç tane? 3 tane klan sandığı, yani sezon sandığı. Nerede ne dersiniz? Kilidi açılmış bir şey var. Bunun gümüş sandıkları dahil etmeyeceğim. Güzel sandık çıksın diye uğraşacağım. Ama son bir tane daha güzel sandık çıkınca diğeri bir şey çıkarsa bir şey demeyeceğim yani. Diğeri de gümüş çıkarsa bir şey demeyeceğim. Şunları alalım. Arkadaşlar işte şimdi çok güzel bir şimdi bende elektro ruh ve elektro dev var. Bunu çok güzel bir, bunlarla çok güzel bir troll deste yapabiliriz. İlk önce şu desteği bir ayarlayayım, sonra geleyim. Arkadaşlar desteği kurdum. Dur şu kara prens alayım şu korumanın yerine de. Tamam arkadaşlar, desteği kurdum. Bende sadece büyülü okçu var. Ya ulan tabletimde gittim. Pekka'nın oyun evindeki, hatta göster. <gasps> Yanlışlıkla ödülü al diyordum az kalsın. Pekka'nın oyun evinde şöyle gelelim. Heh. Şuradaki büyülü sandık nerede? Büyülü sandık olmaz lazım buralarda bir yerde. Her neyse. Buralarda bir yerde büyülü sandık vardı. Heh, burada. 1400'de Büyü Vadisi'nde. Tabi eskiden oynadığım için Pekka'nın oyun evinin son şeyinde. Büyü Vadisi'ne geçiş yani. Son şeyde açtım. Büyülü okçu çıktı efsanevi olarak. Ondan sonra gittim kraliyet şeyin... Kraliyet... Nerede efsanevi sandık veriyordu? Heh. Kraliyet arenasına geçmeden 50 kupa önce. Değil mi? Evet. Gidiyor efsanevi sandık veriyor. Oradan çıkıyor. Çıka çıka gidiyor büyülü okçu çıkıyor. Ya kardeşim sen bana taktın mı ya? Cidden taktın mı sen bana ya? <laughs> Her neyse. Şimdi buz ruhu koydum. Artı elektro ruh koydum. Elektro ruhu niye koydum? Bir de Pekka koydum. 8 iksir bekleyeceğim. Pekka'ya atacağım. O iskelet ordusu atacağı için. Sonra da elektro ruhu atacağım. Bir çarpacak birine. Sonra hepsine sekecek o. Şimdi girelim. Oyunun sesini tamamen kapattım. Çünkü arkadan şarkı dinliyor. Oyun oynarken. Oyunu Clash oynarken. Clash Royale oynarken. Şu elektro ruhu da atalım mı yoksa ne zaman atacak? Elektro ruhu atalım abi. Mission failed. Elektro dev ve elektro ruhla böyle kombinler yapabilirsiniz. Elektro dev çok güçlü arkadaşlar. İskelet ordusu ve minyon ordusuyla counterlayamazsınız elektro devi.
Çünkü arkasındaki şu şey var ya, altında da range var. O range'e giren şeyleri çarpıyor ve iskelet ordusuna da tek atıyor bu çarpmayla. O kuleyi yani arkasına da bir tane bir şey, kart atarsanız resmen 3 taç çekmelik kart yani. Çok kolay 3 taç çekme yolu yani. Arkasına da bir şey atarsanız. Şu mega şövalyeyi öldürelim, sıkıntı çıkaracak yoksa. Buz ruhu ve elektro ruh. Dalın koçları. Ama olsun, büyülü okçuyu seviyorum yani. Şöyle Kara Prens'le oradan gideceğim. Elektro dev gelmiş mi? Gelmiş. Dalalım derken Mega Şövalye ile tuttu. Arkasına bir şey atmazsa ben oraya minyon sürüsünü atarım. Ki attım. Mega Şövalyenin içinden geçecek gördüğünüz gibi minyon sürüsü. Atlama atlama atlama. Atladı. Bir de buz ruhu. Bir iksir bekliyoruz ya buz ruhunu atmak. Bir de buz ruhunu atmak için iksir bekleyince deli oluyorum. Şimdi bunu atayım. Bir iksir. Elektro ruh. Vur oğlum. Gördünüz mü? Hepsine sekti. Ama o kadar da sekmiyor tabi. 6-7 tane bırakıyor. Hayda hoyda. Buz ruhu. Nı nı nı. Olmadı. Bu arada arkadaşlar Dim Express kanalındayım. Çam'ın klanından çıktım. Onu da bu klanı isteyeceğim. Bu klana gel diyeceğim. Her neyse. Dim Express yazıp gelebilirsiniz. Sadece benim savunmam var. Arkadaşlar şimdi asıl destemle bir maç atalım. Bunda elektro ruh yok. Ama tabi elektro devin özelliklerini bilmeyen bir kişi elektro dev attığınızda iskelet ordusu atabilir. Ve boş yere iskelet ordusunu harcayabilir. Çünkü counterlayamıyor dediğim gibi. Şöyle roket atacağım. Roket gücü. Oy. Oy. Allah'ım inşallah büyücüsü yoktur. Varsa da atmaz. Yok lan, varsa atmaz yerine yok, inşallah yoktur daha mantıklı, doğru. Oradan vursun onlar.
Şu büyülü okçuyla dalalım oraya. Bombacı onları kalkanları çat çat kıracak ya. Olmadı bu. Oradan iki kişi hasar vermişler yani. Yani idare edecek kadar idare etmiş. O bombacıyı kes lütfen. Sonra da gece cadısını süpersin. Süpersin gel gece cadısı. İskelet ordusu ve goblin fıçısı kombosunu durdurmak için roket kullanıyorum maalesef. Ben bence oraya saldırayım sadece. Çünkü hem oraya saldırayım hem de roketi bekleyeyim. Çünkü roket geldiği anda atacağım zaten oraya. 60 saniye, bir dakika içinde gelmesi lazım ama. En az 6 iksir değil mi? Tamam. Bunu 6 iksirle halledebilir miyiz ki? Öl cadı. Aha, bir tane muhafızlardan biri almış orayı. Ben bir daha muhafızları alırsam desteğe. Alım lan şerefsiz. Ya şu kanser etme destesiyle bir maç daha atacağım. Ayna mı alsam? Buz ruhu yerine ayna alacağım. Elektro ruh yerine de Valkür alayım. <laughs> Elektro ruhtan daha çok iş yapıyor yani iskelet ordusu temizlemekte. Şu elektro dev atayım. Umarım elektro devin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsundur. Abi, ooo, tek attı. <clears throat> Avcıya tek attı, gördünüz mü? Nasıl 10 seviye yaptın acaba o madenciyi yani? Şaşırıyorum cidden.
Galiba ben cenabetim abi. Ki büyük ihtimalle evet. Aldık orayı, güzel. Aynayla bir tane daha goblin fıçısı atan mı? Atayım mı? Attım, attım bile. Ölmeden onu indir lan bari. İndirdin mi? İndirdin. Evet. Şey Valkyrie atalım. Dondurdu şerefsiz. Bana ne oğlum? Dondurma büyüğünü boşa kullandın yani. <clears throat> Yine elektro dev artı kara prens atayım. İşi biter zaten. Ama şimdi iksirimin olması lazım, o sıkıntı. Her neyse. Sıkıntı mıkıntı yok bizim hayatta kardeş. Şimdi büyülü okçu, büyülü okçu, kesinlikle büyülü okçu. Çünkü yani kara prens atsam dibine girecek avcının. Tek yiyecek. Ondan sonra da delireceğim. Çat. Koş oğlum koş. Aha iskelet ordusu attı. Güzel. Güzel. Onu alır o. Onu alır. Aldı. Oley oley oley. Vur oğlum. Olsun, bende zaten şey var. Roket. Var mıydı? <laughs> Hatırlamıyorum. Vardı lan, vardı. Yok, bu destede yok. Roket koymadım ben bu desteye. Doğru. Vur oğlum çabuk. Olsun, goblin fıçısı. Gel buna çarp. Güzel. O nasıl bir şeydi lan? Gel buna çarp. Oğlum geçerken yanına gelmeyecek mi senin? Tek. Galiba o bug'dan oluyor. Yoksa yani ağacının elektrodeve tek yemesi yani şaşırtıcı. İki tane elektrodev. Tabii ki aynayla attım. Ani ölüme kalacak ama yani ani ölümde de alacak. Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor çarptıkları için sürekli. Adam bence saldı artık maçı, evet. Saldı. Goblin fıçısını da yollayayım oraya. Vur oğlum. Üç taş çektik. Şöyle kademeleri açalım. Bir kademe mi açıldı sadece? Tamam.
Bu arada Dim Express abi videoyu izlersen klan savaşlarını klana gir ve klan savaşlarını kasalım. Birinci olabiliriz yani 4. hafta. Ya 2 gün sonra bitecek klan savaşları, onu söyleyeyim. Yani her gün bittiğinde başlıyor da bir dahaki gün başlıyor da. Yani <clears throat> sen de katıl yani. <clears throat> İzleyiciler de katılsın. Yapalım yani. Her neyse. Bu aralar çok taktım Clash'a. 4-2 iksir daha bekleyeyim. Sonra Kara Prens atacağım. Yıldırım attı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kara Prens çabuk gel. Vur ona da koçum. Güzel. Hızlı moda geç. İşte bu. Aldık orayı. İyiydi. Orayı da güzel hasar vurduk yani. Şimdi ona iksir bekleyeceğim. Pekka atacağım. Sonra arkasına Valkür atacağım. Ya da öne mi atsam? Valkür de yukarı vurmuyor. Yandık. Valkür'e vurun. Güzel. Mi? Vurursun. Bir kere daha vurmazsın ama güzel. Çok güzel ya. Yani. Her neyse arkadaşlar. Aynen Elektrodev'in özelliklerini bilmiyormuş. <laughs> Elektrodev'in özelliklerini bilmemesinin kurbanı oldu bu da. Yani o aslında o kadar olmadı lan. Her neyse. Vur. Güzel. Ya benim aynam var ki. <laughs> Baktım minyon sürüsünü attım oraya direkt lav tazısını attı ama bilmiyor ki benim aynam var. Tabii ki de ayna mücadelesinden kazanır. Yoksa kaçıncı arenada açılıyor? 10. arenada mı ne? Kara Prens Valkür. Elektro demişim. Hayaller. Yıldırımla hem kuleye hasar vurup hem de büyülü okçuyu kesmek. Gerçekler. Büyülü okçu kuleden kaçar. Dimexpress abi senin hani roket attığında Tarık'ın büyücü kaçıyordu ya. Ona benzedi.
Kapıyı kapatacağım. Bu taç savaş, bu şey taç etkinliği de çok güzel ya. Bir klonu klonlayamaz. Yo, klonlamışlar Kral Şakir'de. Klon kendisini klonladı yani, demek ki klonlanabiliyor. X'de. Kaç. Bir tanesi kurban oldu. Ha, bir tanesi mefta oldu. Her neyse. Duvar yıkıcı attı ya, ciddi misin sen? Orayı aldık büyük ihtimalle. Ağlıyor. Ama dalga geçmeyle değil mi? Gerçek anlamda ağlıyor. Bence dalga geçme işinde büyülü okçu çabuk <laughs> eritti kuleyi. Olsun, ben de onun kuleyi eritmişim Kara Prens'le. Valkür atalım. O kule gitmiş olabilir. Geri zekalı resmen. Ya salak ya. Acım sen gerçekten misin ya? Anlayanlar anladı. Dead by Daylight. Bir bahset. Abi sen gerçekten misin? Ağlıyor. Ben de şöyle bir şey şövalye emojisi atalım. Allah'ım lütfen bir şey atma. Aynayla attım çünkü minyon sürüsünü. Oh oh, adamsın adamsın adamsın. Ama orayı kesme. Kesme orayı. Tamam, kesmedi. E yine hızlı moda geçip vuracak ya. Oku varsa şu anda indirir. La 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 la. Her neyse. Bu troll deste çok iyi ya. Yalnız ben az önceki maçta galiba hiç elektro devi kullanmadım. Yanlış alıyordum. Cidden alıyordum. Aa, alıyordum ya kız. Dimes Press abi bu arada mesela ben şu anda elektro ejderha avını tamamladım ya. Buna kutu açılımına saklayacağım. Bu etkinlik bitince bunu almadan gidiyor mu bu? Bunu almadım ya. Etkinlik bitince direkt gidecek mi? Lütfen direkt cevap yaz yani. Senden rica ediyorum. Çünkü bilmiyorum yani. Bir de neyse, her neyse. Boş yapmayayım. 2-2 çekilişli savaş gireyim bir de.
Tercihlerimi görün bir de. İptal. Ya. Ben gittim. 2 gün önce Kraliyet Arenası'nı açtım. Dün de Domuz Dağı'nı açtım. Bir gün arayla direkt bir arena atladım ya. 1000 kupa kastı. Yo, 300-600 kupa kasmışım yani. Heh, sonunda buldu. Ne geldi be? Ha, galiba oyun başladı diye öyle alarm verdi. Dark Goblin'i almayacağım. Buz büyücüsünü alacağım. Ne kadar kötü bir kart olsa da. Efsanevi olmayı hak etmiyor resmen. Ama vurdukça da yavaşlatıyor abi. Mezarlık alıp kraliyet devi mi verdin sen karşı? Ciddi misin kardeşim sen? Dondurma. Minyon sürüsü mü? Şok birliği mi? Şok birliği. Şok birliğini ben aldım değil mi? O tamam o zaman. Şey alabilirim. Dev alsam daha mantıklı. Yo değildi. Doğru değildi. Şok birliği, buz büyücüsü, iyileştirici ruh şu anda bende. Atalım. Dal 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 dal. Ölmez ki o. Ölecek galiba. Öldü. <laughs> Aga be. Bizimki verdi değil mi ona şeyi? Ya ne yapıyorsun yani? Neden yaptın? Kardeşim oraya bir şey at. Şşş. Alo. Anca. Gerizekalı. Ya küfür etme. Delireceğim. At at. At. Şöyle bir iyileştirici ruh atayım. Yani iyileştirme büyü olarak daha mantıklı. Güzeldi bence. İyileştirici ruh ne kardeşim? Neyse. Onu bir keselim. Tamam güzel. Şoklaya şoklaya bir şoklana şoklana bir hal oldu Valkür. Dondurma. <laughs> Mission failed. Olsun, en azından onlar kaçamadı. Ateş ruhları. İkisini öldürse bile bir tane ateş ruhu yani onu öldürmeye yetti. Ana kuleye mi gitsek şimdi? Ana kuleye mi dalsak yoksa taç kulesini mi alsak sonra mı oraya gitsek? Büyük ihtimalle onlar taç kulesini almaya çalışacak. O yüzden ben direkt ana kuleye dalıyorum. Şansım var ya.
He, sanki bende oklar yok. Gitmişsiniz bana ok vermişsiniz. Minyon alıyor. Minyon sürüsü alıyor. Ben de oraya ateş ruhlarını atayım. Orası zaten mission failed oldu. Dal oğlum, dal oğlum, dal oğlum. Abi koç birincisi. Oklarım hazır. İşte bu. İyiydi. Kolaydı. Kaşınıyor lan. Açalım direkt. Neyse. Evet arkadaşlar, bir maç daha mı atalım? Dur. Bu desteğiyle atmayalım ama. Kanser etme deste. Bu desteğiyle atalım. Yarasalar, büyücü, minyon sürüsü, zehir, elit barbarlar, barbarlar, Pekka ve goblin fıçısı. Elit barbarları bu arada taşdan mücadelesinden aldım. Yoksa yine onlar da 10. arenada açılıyor. Domuzdan da galiba. Ama çoğu bir şey kalmamış. Ama olsun. Neredeyse tüm destelerimde elit barbar kullanıyorum çünkü. Güzel yani. Evet. Bir kulesini direkt aldık. Abi sabır bu oyunda işlemiyor. <laughs> Bodozlama gireceksin. <laughs> Hoyda. Le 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 diye gidiyorlar ama tek yiyecekler. Yine barbarları atayım. İnşallah iskelet ordusu yoktur. Bak gidiyorlar. Kulenin içinden de geçiyor. İskelet ordusunu atmasaydı evet geçiyordu. O kuleyi büyük ihtimalle alacak, umurumda değil. Çünkü ben oraya da alacağım. Pardon, diğer tarafa da alacağım işte. Anladınız işte. Diğer tarafa da alacağım işte, anladınız işte. Allah'ım lütfen vuramazsın. Vurdu. Allah'ım lütfen çabuk aç. Ya şu kral kulesinin açıp vurana kadar ömrüm geçiyor cidden ya. Dur şu yarasaları atayım yem olarak da zehirin içinde kalarak ölsün. <laughs> Tek atışlık canları kaldı. Ne işe yaradı şimdi? Sonuncuyu da kral kulesi indirdi. Tamam, hasar vurdurtmadık, güzel.
Dalın koçlarım. Hala ölmediniz bak, iki kişisiniz. Artık bir kişisin. Bak ek eklemedim, gördün değil mi? Ya ödevlerimi iyi çalışmışım, ne alakalı. O kule gitti büyük ihtimalle. Hızmadan geçer. Yok, vuramadı. Güzel. Bir kere vurdu, ondan sonra öldü. Ama işte 99 alacağım sınavdan işte. <laughs> Bir kule gitmiş daha ne 99 oğlum. Her neyse. Ana tesadüfe bak lan. Ölecek ki o. Demiştim. Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin filan. Ani ölüme kalmadan indirir miyiz? İndirdik indirdik. Üç taç. La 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 la. Olmadı. <laughs> Bir saniyede 1056 cana indirdik kuleyi. Her neyse. Ya abi, kısa video çekeceğim diyorum. Yine 30 yarım saat oluyor. Neyse arkadaşlar, ben kaçtım. Görüşürüz. Şu kafanız rahat olsun. Rahat olun. 49-50 kaldığına bakmayın. Ben videodan sonra bir maç atıp yapacağım. Hatta şimdi maça bile girdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben foto çekeceğim. Ondan sonra onunla kapak fotoğrafı yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dim Express'e, Arda Şimşek'e, Doğuş Kurşun HD'ye, Uçan Pro Bro'ya abone olmayı, bana da abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı, neyse ben çok uzattım. Bence gideyim ben. Evet, görüşürüz. Bye.